Herkese merhaba dostlar. Kanatlı Hayvanlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün uçan kuşları bırakacağız. Ondan sonra kuşları uçurduktan sonra da yeni garip kuşlarımız var. Onları uçuracağız. Zaten bunların hepsi uçan kuşlar. Yasin bunları bayağı bir sökmüş, alıştırmış. Şöyle bir çıkalım. Önce onlar bir uçan uçsun. Bugün de hiç açılmadılar. Bayağı bir hırslı uçuyorlar.
Evet.
Güzel. Tam bir birleşsinler de. Heh. Bugünkü bırakacağımız garipleri gösterelim. Bunlar nereden gelmişti Yasin sana?
Osmaniye'den Osman İkiz abi hediye etti bunları bana.
Aynen. Şimdi bunlar bir 5-6 gündür zaten bağlılar arkadaşlar burada. Yeri gördüler. Yasin de çözmüş zaten. Bir tanesini bastırmış. Biz bunları tek tek bırakacağız. Zaten bunun hakkı normalde 3 gündür. 3 gün bağla çöz. Bizim eski sistem o. 3 gün bağla çöz. Bulursa senin yani. Hatay'da, Osmaniye'de, Antep'te o kadar kuşun arasında çıkıp geliyor Yasin kuşlar. Buluyor da ama. Burada bulamazsa ayıp ona.
Evet abi. Hava çok sıcak olmasına rağmen iyi uçuyorlar değil mi?
Aynen.
Ben bunlara bir çinko yapıyorum var ya. Bir kısaya dönüşleri var, o zaman görmen lazım abi.
Bunlar biraz hırsını alsın çünkü bunu direkt bunlarla beraber bıraksaydık sıkıntı olurdu. Açılıyor yani, uçacak bir süre. Zaten açlar da direkt onları buraya çekeriz.
Şöyle gelse bir parça karışsa onlara.
<laughs> Ne güzel olur.
Yani yok ya, çok besleyen yok burada. Ancak taklacı falan. O tarz.
Ha bir de yerimiz çok çukur. Çukur olmasa göremiyoruz ki kuşların.
Olsun. Ya buradan zaten deniz de görünüyor. Aynı şekilde.
Buradan deniz görünüyor da kuşları göremiyoruz ki yüksekte.
<laughs> Güzel güzel ya.
Sen al abi, devam et.
Sistem oturmuş. Sistem güzel bir şekilde oturmuş. Uçan kuşlar. Kuşlar yakına düştü mü çekeceğiz buraya. Bir tane şey de yapabilirsin ha dişilerden.
Yapayım mı?
Dişi kuş daha etkili olur.
Dinlemiyorlar ki ama dinleseler.
Aa, buradalar. Yasin balkondan uçurmaktan iyidir ya.
Evet.
Ben 3 tane balkonda kuş uçurdum.
Aksiyon şu an.
Orada hiç balkonda beslediğiniz arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyidir ama imkanı yoksa. İzlemesi sıkıntı. Kuşları uçuruyordum balkondan, biliyor. Takipçi arkadaşlarımız bilirler. Kuşları uçurduktan sonra inerdik arkadaşlar aşağı, aşağıdan kuşları çeker izlerdik ya. Bugün hava da epey sıcak. Kuşları bıraktık zaten, kendileri kalktılar direkt. Geri kalan kendileri de aynı şekilde inecekler. Buraya direkt sala oturtmaya çalışacağız onları. Durun bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Yer biraz çukur arkadaşlar. Gel. Gel. Oradan Yasin bir dişi versene. O siyah alaca dişiyi versene bana bir. Ay, yabaniler de geldi 3-4 tane. Karışacaklar kuşa.
Şey alaca var ya bir tane. Bir tur atıyor dedim ya. Parpaz işi eskiden beri var.
Hırsını alamadı da.
Yok. İşte bir tane ayrı uçuyor ama yabanidir o. Gel, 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 gel.
Kırı görüyor musun? Başı çekiyor.
Vay, kırıyı uçuyor ya. Uçan kuşun hali bir başka oluyor. İşi bilen kuş.
İyi güzel.
Gelsinler bakalım. Şimdi gariplerden kır postayı bıraktık. O basmamış da o ilk defa uçacak burada. Şu göv alacağı Yasin bastırmış zaten. Şu kuşu. Kuşlarda biraz ürkeklik var. Yavrular da özellikle bayağı ürkek davranıyor. Konargaya basmak istemiyor hayvan ya.
Bastıramıyorum ben. O kadar aç bırakıyorum. Çit ediyorum, bir şey atıyorum. Konarkaya yok. Konarkaya basmıyor.
Biraz dinlensinler.
Hırsını aldılar zaten.
Gel, gel. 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 Gel, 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 gel. Bunları sakin bir şekilde yukarı aşağı yapacağım. Yok yok. <laughs> Yes. Elinde iki tane kuş. Garip kuş.
Bizim kalkmıyor ki. Kalksa hala kanadı bağlı sanıyor herhalde.
Ha bizim Karalaca da sala çıkmış. O nasıl çıktı oraya?
O çıkıyor, o tur atıyor, senin o kanat.
Allah Allah. Bir şeyden korkmuşlar ama belli ha. Bir ürkeklik. İstersen at onları içeri. Sıra sıra bırakırız onları.
Tamam.
Hepsini bir mi bırakalım?
Bırakalım ya.
Bırak tamam.
Bir aksiyon, bir heyecan olsun.
<laughs> Olduğu yerde dön.
Eser götürmüşler zaten de ondan öyle yaptı. Yukarıdan bırakalım ki kanatların açık olduğunu fark etsinler.
Aynen. Gel gel gel. Bunları elle kovalama. Bir tane böyle kamış gibi bir şey yap, onunla kovala. Çünkü böyle elini kaldırıyorsun ya. Ürkeklik oluyor.
Bak. Kızın kalktı. Diğerleri hala kalkmadı. Mavi sanıyor.
Gel. Bunu biraz görsün etrafı. O geri kalan işimiz burada bizim onunla. O görsün. Gel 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 gel. O ayıktı baksana ya. Aha. Aha gitti. Yürüyerek gitti.
Tek kalkarsa bize sıkıntı.
Kaldırırız hepsini ya. Gel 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 gel. Şu yere gelirse bakalım. Dur. Gel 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 gel. Dur bakayım gelecek mi buraya Yasin. Aa arkadaşlar kır ayrı uçuyor Yasin bak. Sağda. Şimdi geldi kuşa girdi. Arkada.
Atmaca gördüler. Yoksa iki ayrılmaz bunlar asla.
Allah Allah.
Atmaca geldi. Geldi ama nerede? Tek
Kuşun önünde uçuyor hacı.
tek uçuyor ve ayrılıyor. Ayrılıyor. Ayrılıyor gidiyor.
Aa bu garip miydi ya? Bunu unuttum ben.
Girmiş onun peşini bırakmadı ilk ondan ama. Hadi oğlum onu ayır.
Bu tarafa vurdu değil mi?
Aynen. Osmaniye'ye doğru gidiyor şu an.
<laughs>
Giderse lan olsun.
Bak göğümüş onun peşini bırakmıyor abi, görüyor musun? Sağ taraf. Göğüm bu aracı akıllı ya. Direkt konargaya bastı adam gelir gelmez sabah. Direkt ortaya girdi.
Allah kırposta. Bu bizim Göğalaca geldi değil mi? Şuydu.
Aynen.
Uçandı değil mi?
Evet.
Kırposta ayrıldı gitti.
Kırla göğümüş ayrıldı gitti.
Ha o gögümüş beraber gitti değil mi ikisi?
Aynen. Yavru peşini bırakmadı, onunla beraber gitti.
Ya bakalım arkadaşlar. Gezip bulacak mı? Normal şartlarda bulması lazım. Kır da ötüyor. Bak. Ötüyor, uçacak o da. Gel.
Bu da önceden eser geçirmiş şu siyah gibi olan. O kuyruğu beyaz İsmir'in yavrusu, oğlu. Ana baba kuyruğu beyaz onun. Ama nasıl yavru vermiş değişik. Bak gelmiş geçiyor, ben bu suyu alayım da.
Allah. Evet arkadaşlar, videoya devam. Aynı video içerisinde part 2 bu. <laughs> Kırposta gitti zaten. Ay, güneşten de tam net çıkmıyor ya. Abi videoda 15 dakika olmuş. Kırpostan biri gitti arkadaşlar. Döndü döndü, turunu attı. 5 dakika uçtu. Vurdu sola doğru gitti. Şimdi şu var sırada. Bu basar diye düşünüyorum ben. Yani yüksek ihtimal bu kuş basacak. Çünkü diğeri çok piçti. Belliydi yani. Kafadan belliydi. Bu basacak.
Evet. Onun oğlu işte kızıl orada.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak.
Kalkacağım. Pantolon izin vermiyor. Bismillah.
Sen neyi bekliyorsun burada? Kalksana. Kalk. Ayağın içine. Gir lan içine. Ha girdi. Kuşa girdi mi sıkıntı yok.
Biz basacak kuşu gözünden biliriz ya. Dedik ve gitti. Bırak dursun orada, bırak. Bırak dursun orada. Arkada. Gene Gövalaca'dan.
Abi bunun uçtuğuna emin misin? <laughs> Emin misin? <laughs>
Aha mor konuyordu. Hadi lan. Ah kondu.
Tamam. Bastı, otur, kon. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, dursun orada. Hiç sorun değil. Şu karşıya attı arkadaşlar. Hiç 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 sorun değil. Yazın bizim çubuğumuz nerede? Onlar bir uçur uçsun onlar ya.
Garip kalktı. Kalkın lan.
Kalktı mı?
Ha.
Uçamaz dedim, uçtu kalktı kuş Yasin. Ama yerden kalkamadı. <laughs> Karşıya gitti oradan.
Eser geçirmiş ya abi.
Kır orada bak, kır orada.
Ha.
İndir bayrağı, indir bayrağı gelsin. Kır orada, kır dönüyor. Şu, abi şuraya sala. Nerede?
Kuşun içinde herhalde.
Girdi mi içine? Ben bu tarafta gördüm onu, tek uçuyordu. Aa orada.
Gitmez o ya.
La düşme aşağı. Heh.
<laughs> Yavru kuşlar kontrol.
<laughs> Düşecek aşağı.
<laughs> Hadi gir içine. Ah tamam. O da girdi kuşun içine, sıkıntı yok.
Mülemansı da açtım. Çıksın dışarı hayvan, güneşlensin. Şu sağdakiler buraya gelse gelmiyorlar ki.
Vallahi ev yakın olsa çıkacağım oraya da. Korkuyorum aşağı düşerim diye.
Yok yok ya, hiç gerek yok. Evet arkadaşlar. Birini çözdük gitti. İkincisi burada. Tam kuşun önünde uçuyor. Bakın. Kuşun önünde uçuyor. Ondan sonra Yasin sabah bastırdığı kuş gövalacı da kuşun içinde. Çok açmadı ha. Orada böldü kuşu ya. Böldü arkada kuşu böldü. Orada bıraktılar. Ha. Bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Çok sıcak hava. Geldi geldi. Mor posta da geldi. Gövalaca da ayrılmıştı. Gövalacı tekten geldi yine. Ve şeyi de Mülevans'ı yarım kanat Mülevans'ı uçurdum gitti. Döndü burada iki tur gitti, o alta indi. Şu duvarın kenarı var ya, orada duruyor.
Konaların arkasında.
İki tur attı, düştü oraya.
Evet. Dün de oraya gittiydi, çok korktum. Yalvardım Allah'a, dedim inşallah gelir, geldi vallahi. Vallahi.
Gel, bir yere gitmez ya.
Hesap veremezdim abi sonra <laughs> sıkıntıya girerdim.
Ya yok, ne olacak. Uçmaya başlar o. Bir hafta sonra o tam kanadı da biraz daha uzasın uçar. Şimdi uçarsa patlar kanadı, çok uçarsa.
Evet.
Sıcak ya bir de.
Mor yeri mi ayrılmış? Aynen. Mor tekrar yeri ayrılmış.
Mor biraz arayacak ya. Yerini arasın hayvan.
Zaten aynı gün basarsa olmaz.
Aynen. Şerefsizler. Konmayın size, konmayın. Moru getirin buraya. Nasıl götürdüyseniz öyle getirin.
Bak şimdi burada ben bir ayar vereyim mi? Şap nerede? Yasin'de. Bak kuşu çek şimdi, kuşu çek abi.
Onu tam konacakken yapacağım.
Çok kötü korkuyor.
Bir tane geldi geri mor Yasin. Hatta bir dakika, iki kuş geldi hacı.
Göz gümüşle beraber mi geldi? Aynen.
Beraber mi ayrılmışlardı? Aynen.
Evet. Güzel.
Yok, kuş biliyor, anladın mı? Dolanıyor, bakıyor, geri geliyor. Dolanıyor, geri geliyor. Strese sokmuyor yani kendini.
Osmanlı olsa tur atmazdı.
<laughs> Öyle.
<laughs>
Hayvan bakıyor diyor, buradan benim yerim. Diyor yok diyor, burada deniz var. Dağ var. Benim yerim nerede?
Evet arkadaşlar, kuşları şu an çektik. Bir mor posta bir kır posta dolaşıyorlar hala. Gelip gelip gidiyorlar. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Tabi bu videomuz bayağı uzun oldu. Videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda artık kuşlar geldi mi gelmedi mi, ne oldu, bir bilgilendirme yaparız sizlere. Saat butonundan abone olmayı unutmayalım dostlar. Hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa desteklerini esirgemesin. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hayırlı günler.